Bakın Dışişleri Bakanımız Mevlüt Bey, Bakan Yardımcımız Yavuz Selim Bey gece gündüz neredeyse yirmi dört saat bu konuyu hep takip ediyorlar. Diğer bütün ekiplerimizle, oradaki Büyükelçimiz Yağmur Bey, Kiev'deki Büyükelçimiz ve diğer bütün ilgili arkadaşlarımız. Başvuru yapan, talepte bulunan hiçbir vatandaşın başvurusu boş çevrilmiyor. Bir kere bunu ifade edeyim. Onların oradan çıkartılması, yani e, sahili selamete ulaştırılmaları için de e, biz bütün imkanlarımızı seferber ettik. Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Koridorlar açıldıkça, güvenli yollar sağlandıkça vatandaşlarımızı bu yollardan çıkartmaya devam edeceğiz. Şu anda bile, yani biz konuşurken, şu anda orada da çatışmalar devam ederken biz vatandaşlarımızı çıkartmaya devam ediyoruz. Her tür imkanı seferber ederek. Bakın Dışişleri Bakanımız Mevlüt Bey, Bakan Yardımcımız Yavuz Selim Bey gece gündüz neredeyse yirmi dört saat bu konuyu hep takip ediyorlar. Diğer bütün ekiplerimizle, oradaki Büyükelçimiz Yağmur Bey, Kiev'deki Büyükelçimiz ve diğer bütün ilgili arkadaşlarımız. Başvuru yapan, talepte bulunan hiçbir vatandaşın başvurusu boş çevrilmiyor. Bir kere bunu ifade edeyim.